Dostlar, herkese merhaba. Ben Tango Alfa 7 Echo Kilo Operatör Emre. Bugün size deneme amaçlı yapmış olduğum bir 1'e 49 un un göstermek istiyorum. Balon diye de tarif ediyoruz ama bunun gerçek adı un un. Şöyle bir kurulum yaptım. Basit olsun diye. Zaten deniyorum. İlk 7 turu sık bir şekilde sardım. Kalan 7 turu da geniş sardım arkadaşlar. FT140-43 üzerinde de teflon bant var. Şu an testlerini gerçekleştiriyorum. Isınma konusunda biraz daha çözüm bulmak istedim. Bakalım inşallah faydalı olur. Eğer böyle ısınma konusunda bir çözüme ulaştırabilirsek ısınma konusunu, bu tarz sarımlara devam edeceğim. Normalde tek yana sarımda yapıyorduk daha öncelerde. Bu 7 turu geniş sarıp bu 7 turu da geniş sarıyorduk. Sorun yok şimdilik. Isınma konusunda 8 watt dijitalde çalıştım. 14 MHz, 18 MHz ve 21 MHz'de 8 watt civarında dijital çalıştık. 38 watt'ı da zorluyorum. Normalde bunlarda 15 watt dijitali geçmek doğru değil. Ama ben ısınma konusunu görebilmek için 38 watt dijitalde çalıştım. Bakalım. Bu da böyle bir video olsun.